P T T gelir belgesi istemiyor. P T T üzerinden onaylı krediler hazır olarak gişelerden veriliyor. P T T üzerinden kredi kullanmak isteyenler yeni kredi kampanyası ile birlikte kırk bin T L'ye kadar hızlı bir şekilde onay alabiliyorlar. kırk bin T L'ye kadar ihtiyaç kredisi kullanmak isteyen kişiler P T T üzerinden aktif banka aracılığı ile birlikte otuz altı ay vadeye kadar ihtiyaç kredisi başvurusu yapabilecektir. P T T son dakika kredi kampanyasını kendi resmi internet sitesi üzerinden ve sosyal medya hesapları üzerinden duyurdu. P T T ile aktif bank antlaşması ile otuz altı ay vadeye kadar kırk bin T L kredi kampanyasına katılacak olan kişilerden gelir belgesi istemeyecek. P T T kredi haberi ve detayları şu şekilde. P T T kırk bin T L kredi başvurusu nasıl yapılır? P T T üzerinden kırk bin T L'ye kadar kredi başvurusu yapmak isteyen kişiler en kolay yöntemlerden bir tanesi olan ihtiyaç kredisi kampanyasına S M S ile başvuru yapabilir. S M S ile kredi başvurusu yapmak isteyen kişiler kırk bin T L'ye kadar otuz altı ay vadeli olarak ilk taksit ödemelerinde de üç ay ertelemeli başvurusu yapmak istiyorsa cep telefonlarından ücretli bir mesaj atmaları gerekiyor. Cep telefonları üzerinden ücretli bir mesaj atmak için otuz elli numarasına kredi yazın, boşluk bırakın, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranızı yazarak gönderim yapın. üç bin elli numarasını S M S ile başvuru yaptıktan beş dakika içerisinde sizlere kredi sonucu gelecek ve onaylanan kredi kaç para olduğu mesajda gösterilecektir. P T T gişelerinden de başvuru yapılacak. P T T gişelerinden de kırk bin T L'ye kadar kredi başvurusu yapabileceksiniz. P T T şubelerine giderek sadece kimliğinizle birlikte Aktif Bank Ne Kolay Kredi kampanyasına katılmak istediğinizi söylerseniz sizlere bir başvuru formu verilecek ve bu başvuru formunu doldurduktan sonra kimliğiniz ile birlikte kredi başvurusunu yapmış olacaksınız. P T T üzerinden emekli maaşı alan kişiler ise seksen bin T L'ye kadar emekli kredisi kullanabilecektir. seksen bin T L'ye kadar emekli kredisi kullanmak istiyorsanız ilk taksit ödemelerinde üç ay erteleme ve toplamda ise yirmi dört ay vadeli olarak düşük faizli emekli kredisi kullanabileceksiniz. yirmi dört ay vadeli olarak krediler elli bin T L üzerinde kullanılmaktadır. P T T güncel faiz oranlarını bankanın resmi internet sitesi üzerinden öğrenebilirsiniz.